Ya.
Selin, Selin ne yapıyorsun? Selin dur.
Herkes duysun, Demir Erendil beni seviyor.
Selin, Selin in aşağı.
Demir Erendil beni seviyor. O da beni seviyor. Herkes duysun.
Selin.
Duydunuz mu? Duydunuz mu?
Selin.
Sen hiç aşık oldun mu? Ben oldum. O beni seviyor, seviyor.
Selin. Selin. Gel buraya. Ne yapıyorsun? Emniyet kemerini tak. Bu yaptığın çok tehlikeli.
Sana aşık olmak mı tehlikeli?
Hayır. Araba giderken sunroof'tan çıkman tehlikeli.
Elimde değil. Şu an öyle mutluyum ki böyle. Sanki kalbim bedenime sığmıyormuş gibi. Ya sen de böyle hissediyor musun? Sanki beni bıraksan pencereden sunroof'tan uçup gidecekmişim gibi.
Ama bırakmam. İyi misin? Selin ne yapıyorsun şu an?
Mutluluğumdan dilek tutuyorum. Dilerim bir gün kalbini açmaya korkmayan herkes benim kadar mutlu olur.
Tuttum tuttum tamam. Bacık.
Home sweet home. Vallahi.
Sen burada bekle. Ben sana hemen bir limonlu soda getireceğim. Tamam?
Okey. Ah.
Al bakalım. Böyle bir akşamın üstüne iyi gelir sana.
Ben sana kızgınım.
Öyle mi? E, arabada mutluluktan, uçmaktan korkuyordun biraz önce.
Ya. Ben senin yüzünden erken öleceğim. Vallahi. Benim yaşayacak ömrüm kalmadı. Benim şu kadarcık ömrüm kaldı.
Tamam sen al bunu iç. Anlatacaksın zaten belli.
Ya anlatacağım herhalde. Ya öyle seni seviyorum deyince kurtulamazsın, tamam mı?
Demir,
Hı.
beni seviyorsun değil mi? Fikrini değiştirmedin.
Değiştirmedim.
Ya. Bir daha söylesene. Bir daha duyayım.
E hatırlamayacaksın zaten Selin.
Ya Demir.
Tamam tamam. Seni seviyorum Selin Sever.
Ha? Ben de işte bunu diyorum. Seven adam senin yaptığını yapar mı?
Ne yaptım acaba yine?
Bak. Çiçekler geliyor, çikolatalar geliyor, ofiste masama hediyeler geliyor. Ya insan demez mi bunları yollayan ben değilim diye?
Benden geliyor gibi davranmadım ki. Sen öyle düşünmüşsün.
Öyle düşündüm. Ama madem seviyorsun, niye sen yollamadın ya? Baksana el alem neler yolluyor. Aa!
Tamam. Tamam ben de gönderirim.
Gönderir misin?
Tabii ki gönderirim.
Ama gönderme artık ya. Vallahi ben istemiyorum ya. Bütün sürprizi kaçtı, bütün şevkim kaçtı. Al, al bunu da sen iç. Bu ne ya, zaten yarım doldurmuşsun, götür şunu.
İyi, tamam.
Senin yüzünden saatlerce tanımadığım bir adam bekledim. Herkes bana acıdı ya. Garsonlara rezil oldum.
Tabii tabii. Hepsi benim yüzümden. Senin hiç kabahatin yok zaten. Efendim Vedat?
Ne yaptınız oğlum? Merak ettim. Yemeğe gelmedi mi o dingil?
Gelmedi. Ben de alıp Selin'i eve geldim.
İyi mi peki?
Demir Efendi, bunların hepsi senin yüzünden. Bunların hesabını bir bir vereceksin.
Böyle Vedat'ım.
Yani başkası ekmiş, fatura sana kesilmiş. E ama sen hak ettin Demir'im. O kız o yemeğe senin yüzünden gitti.
Benim yüzümden değil. Benim için gitmiş. Notları benim yazdığımı sanmış.
Ne? <laughs> Nasıl yani? <laughs> Vallahi mükemmel. Yani o dingil sen misin öyle mi? He? Herifin jestine konmuşsun.
Kapatıyorum Vedat.
<laughs> Ya siz nasıl bir çiftsiniz arkadaşım ya? Dur bakalım daha neler duyacağız.
Ya sen Paris'e gittiğinde ben var ya ben, ben çok ağladım biliyor musun? Ben odamda ağladım. Senin odanda ağladım, verandada ağladım. Bak şu salonu görüyor musun? Orada da ağladım. Ya beni bırakıp gittiğim balkonda da ağladım. Gidebilmek için beni uyutmuşsun ya. Ayıp. Ayıp.
Ha, çok mu ağladın?
Evet. Çok ağladım. Böyle gözlerim kurbağa gibi oldu. Senin yüzünden.
Tamam. Benim yüzümden.
Ya sen niye gülüyorsun ya? Gülme. Hoşuna mı gidiyor bana acı çektirmek?
Aa, olur mu öyle şey ya? Asla. Özür dilerim.
Bu ne biçim özür dilemek ya? Hiç öyle içinden gelerek söylemedim bir kere. Yasaksa var gibi.
Tamam. Özür dilerim. Gerçekten.
Olmadı. Seni bırakıp gittiğim için yanlış yaptım Selin. Söyle.
Tamam. En büyük eşek benim. Tamam mı? Oldu mu? Eşeğim ben.
Demir. Eşekler çok tatlı hayvanlar.
Oo. Tamam. Ee, tatlı olmayanını söyle o zaman. Ben o olayım senin için.
Ama işte hayvanların hepsi çok tatlı.
Oo, öyle mi? Hayır hayır hayır. Elini içine sok ki tansiyonunu düşürelim, tamam?
Ay dondu ya, dondu, dondu.
Don. Hayır hayır donmaz donmaz. Bak, bak benim elim de içinde. Ee, sen ağladın, ağladın, o çok ağladın. Sonra ağlamaya ara verdin. O birden parti başladı. Eğlenceler falan, çiçek ekmeler, bilmem neler. Hı? Hadi onları da anlat. Anlat, ben dinliyorum.
Bir kere arkadaşlarım benim iyi olmadığımı bildikleri için geldiler. Ay onlar ne iyi insanlar Demir. Boncuğum, hele o Merve. En çok da o.
Ya en, en çok da o.
Allah.
En çok.
Dalga geçme be.
Aa, asla dalga geçer miyim? Onlar seni çok seviyorlar. Tamam. Gel.
Ya o kız var ya o kız. O senin geldiğin ilk gün daha eve geldiğini biliyordu. Ya sonra sen gelip aşk yasağı koydun. O kız senin yüzünden nişanlısından ayrıldı. Günlerce ağladı. Senin aşk yasağın yüzünden gizlice evlendi. Ailesini karşısına aldı ya. Bir günde çıkıp dedi mi? Ebe Demir Erendil, sen çalışanınla aynı evde yaşıyorsun. Senin atarın kime? Dedi mi bunu? Ya sen peki hiç sordun mu bunu kendine?
Sordum. Ne çıktı biliyor musun? Sen Demir sizin bildiğinizi bilmesin demiş olabilir misin?
Olabilir.
Değil mi? Olabilir.
Ama yine de günün birinde delirip senden hesap sorabilirdi. Peki sordu mu? Sormadı. Neden? Gel gel.
Hı.
Gel. Çünkü sen Alara ile Paris'teydin.
Allah'ım. Allah'ım ben kendime ne yapmışım böyle? Ben nereden gittim o Paris'e?
Gitmeseydin.
Gitmeseydim. Gel. Gel otur. Selin. İyi misin?
Hı hı.
Miden bulanıyor mu? Emin misin? Peki şimdi cevap hangisi oluyor? Evet mi? Hayır mı?
Hı hı.
Güzel rüyalar gör.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.